Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Sizlerle üçgenler konusunu görmüştük. Üçgenin açılarından bahsettim, özelliklerinden bahsettim. Üçgenlerle ilgili sorular çözdük. Bugün ise üçgenin kenar uzunlukları ile açılarının ölçüleri arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Hemen bakalım. Bir üçgende büyük olan kenarın karşısındaki açının ölçüsü, küçük olan kenarın karşısındaki açının ölçüsünden büyüktür. Ne demek istiyoruz burada arkadaşlar? Ne demek istiyoruz? Hemen bakalım. Eğer A kenarı B kenarından büyükse o zaman A açısı B açısından nedir diyorum arkadaşlar? Büyüktür diyorum. Ya da A açısı B açısından büyükse arkadaşlar A kenarı B kenarından nedir diyorum? Büyüktür diyorum. Bakın şu bizler için çok önemli. Sorularda işime yarayacak. Ayrıca şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Büyük açı karşısında uzun kenar, küçük açı karşısında kısa kenar bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli bizler için. Hemen bir örnekle bakalım. Ne diyor bana yukarıdaki şekilde ABC ve BCD birer üçgen 80 derece, 40 derece, 30 ve 70 derece verilmiş. Benden en uzun kenarı istiyor arkadaşlar. Şimdi burada bazı mesela şurada C açısı yok. Bazı açılarım yok, doğru mu? O zaman öncelikle o açıları tamamlamamız lazım. 80, 40 daha 120. Üçgen iç açıları toplamı 180 dereceydi. 180'den 120'yi çıkardım. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? 60 derecemiz kaldı. Devam edelim. BCD üçgeni için bakıyorum. 30, 70 daha 100. 180'den 100'ü çıkardım. Açımız kaç derece geldi? 80 derece geldi diyorum. Şimdi benden en uzun kenarı istiyor. Doğru mu? Bakalım. Arkadaşlar ABC üçgeniyle başlıyorum. En uzun kenar olması için en büyük açıya sahip olması lazım. Burada en büyük açım A açısı, o zaman en uzun kenarım burada BC. Yalnız bitmiyor. İki tane üçgeni birleştirmiş. Şimdi buradan devam edelim. BCD üçgeni için bakıyorum. En büyük açımız nedir arkadaşım? 80 derece. 80'in karşısındaki kenar BD ise o zaman benim en uzun kenarım oluyor arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim.
ABC bir üçgen, ABC 35. Bakın burada bir şey söylemiş. BC kenarı AC kenarından, şurası BC kenarı AC kenarından büyüktür demiş. Tamam. Yukarıda verilenlere göre A'nın en küçük tam sayı değerinin kaç derece olduğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi bakın 35 derece B açısını vermiş ve bu uzunluğun bu uzunluktan büyük olması gerekiyor. Burası 35 ise bu açı burası daha uzun olacak bu kenar, doğru mu? Daha uzun. 35'ten büyük ilk açım nedir arkadaşlar? 36. O zaman A'nın en küçük tam sayı değeri kaç dereceymiş arkadaşım? 36 derecedir diyorum. Devam edelim. Üçgen eşitsizliğinden bahsedeceğiz. Çok önemli bir konu bizler için. Sorularda çok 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 işime yarayacak arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Şimdi A açısının gördüğü kenara A kenarı diyeceğim. B açısının gördüğü B, C açısının gördüğü ise bizler için C kenarı arkadaşlar. Peki üçgen eşitsizliğinden kastımız ne? Bakın şimdi. A kenarının aralığını belirleyecek olur isem arkadaşlar, A kenarı diğer iki kenarın farkı ile toplamları arasındadır. Diğer iki kenar B ve C mi? Farkı ile toplamları arasındadır. Peki şöyle bir şeyden bahsedelim sizlere. Hocam farkı dediniz de neden mutlak değer içine aldınız? Arkadaşlar uzunluk hiçbir zaman negatif olmaz. Dolayısıyla mutlak değer içinde almam lazım farkını. Eksi 2 de gelse ben bunu artı 2 olarak kabul edeceğim. Peki o zaman B'yi sizler söyleyin. B'yi sizler söyleyin. B dışında diğer kalan kenarlarım A ve C mi arkadaşlar? O zaman ne diyeceğim? A eksi C ile toplamları nedir? A artı C arasındadır B. Devam edelim. C'ye bakalım hep birlikte. C için ne diyeceğiz arkadaşlar? C için ne diyeceğiz? A eksi B ile ne arasındadır? A artı B arasındadır diyeceğim. İşte biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Üçgen eşitsizliği. Çok önemlidir. Soruların tamamında bunları kullanacağız. Hadi bir örnekle devam edelim. Evet. Bakalım ne diyor bize. ABC bir üçgen. Benim söylediklerimi gördüğünüz gibi yukarıda da vermiş. Not alabilirsiniz arkadaşlar.
Örnek 20'den devam edelim. ABC bir üçgen, AB 9, AC 6, BC A ve A'nın değer aralığını bulunuz diyor bize. Devam edelim. Şimdi A dışındaki geriye kalan kenarlarım 9 ve 7 mi? O zaman farkları ile A ne arasında? Toplamları arasında mı? Doğru mudur? Peki 9'dan 7 çıkardım. 2 ile 9 artı 7 16 arasında mı? O zaman A'nın değer aralığı neymiş? 2 ile 16 arasındaymış. Tekrar söylüyorum, ne yaptık? Farklarını ve toplamlarını aldık. Haydi devam edelim o halde. Devam edelim. ABC bir üçgen, AB 4 santim, AC 6 santim. Bakın burada bir şey daha söylemiş bize. A açısı nedir demiş? B açısından büyüktür. Bu önemli. Yukarıda verilenlere göre BC A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz demiş. Arkadaşlar, A'nın değer aralığı nedir? Bana öncelikle onu söyler misiniz? A'nın değer aralığı nedir? A dışında geriye kalan iki kenarın farkını alıyorum. 6 eksi 4 ile bir de toplamlarını alıyorum. 6 artı 4. 6'dan 4 çıkardım. O zaman A 2 ile ne arasındaymış? 10 arasındaymış. Yalnız soru burada kesinlikle bitmiyor. Çünkü bana şurada bir eşitsizlik vermiş. A açısı B açısından büyük olmalı. Şimdi bakın B burada 6 mı? O zaman A 6'dan büyük olmalı diyorum. Doğru mu? Hatta şöyle diyebilir miyim? Dahil de değil. Peki A 6'dan büyük, 10'dan küçük mü? Şu aralıkta mı oldu? 6'dan büyük, 10'dan küçük. Doğru mu? O zaman hangi değerleri alır arkadaşlar? Hangi değerleri alır? 7, 8 ve 9. Dikkat edin, dahillik yok arkadaşlar. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını istiyor benden. Toplayalım. 7 artı 8 artı ne diyeceğim? 9 diyeceğim. Toplamımız kaç gelir arkadaşlar? 24 gelir diyoruz. Evet, sırada dipnotumuz var. Dipnotlar bizler için önemli biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman gelin birlikte bakalım. Alfa 90 ise demiş ABC üçgeninde alfa açısını vermiş. Alfa 90 ise Pisagor uygulayacağız demiş. Peki Pisagor neydi? Bir hatırlayalım mı? Şimdi ABC üçgenini verdik. Tabii ki ne olmalı Pisagor için? Diklik olmalı. Yani 90 derece olmalı. 90'ın karşısına A, B'nin gördüğü açıya kenara B diyelim. Diğer kenara ise C diyelim. Pisagor bağıntısı neydi arkadaşlar? Pisagor bağıntısı.
A kare eşittir B kare artı C kareydi. O zaman bana burada dipnot diyor ki alfayı 90 kabul ediyorsan Pisagor uygulayacaksın diyor. Eğer alfa 90'dan küçükse yine alfanın karşısındaki A kenarının karesi B kare artı C kareden küçük olmalı diyor. Eğer alfa 90'dan büyükse o zaman A kare büyüktür. Ne diyor arkadaşlar? B kare artı C kare diyor. Bakın bunlar da çok önemli. Hemen sorularla devam edelim. ABC üçgeninde A açısı 90 dereceden küçük olduğuna göre BC A'nın en büyük tam sayı değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar en büyük. Şimdi A açısı 90'dan küçük ise o zaman A kenarının karesi 90'dan ne olmalı? Küçük olmalı. Yani diğer karelerin toplamından küçük olmalı desek daha doğru olur. O zaman 6'nın karesi artı 8'in karesinden küçüktür diyorum arkadaşlar. O zaman A kare küçüktür. 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64 mu oldu? Yani A'nın karesi 100'den küçük. Peki hemen düşünüyorum, hemen düşünüyorum. 100 neyin karesi arkadaşım? 10'un karesi değil mi? Bu sayı 10'dan küçük bir sayı o zaman. 10'dan küçük ilk tam sayımız nedir arkadaşım? 9'dur. Evet, 9'un karesi 81, 100'den ne oldu? Küçük oldu. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? 9 geldi. Devam edelim. Sıradaki sorumuza bakalım. ABC dörtgen, AB 9, AD 12, BC 10, CD 11 ve A açısı 90'dan büyüktür diyor. Şimdi bakın burada bir duralım. A 90'dan büyük. Arkadaşlar o zaman A açısı 90'dan büyükse x'in karesi büyüktür. 9'un karesi artı 12'nin karesi diyorum. Peki devam edelim. Devam edelim. Yukarıda verilenlere göre BC x'in değer aralığını bulunuz demiş. Peki bulalım arkadaşlar. Şimdi burada şundan bahsedelim. Uzunluklar arasındaki ilişkiden bahsedelim. Ne yapıyorduk? X neyle ne arasındaydı? Farkları ile 11'den 10 çıkardım.
Toplamları arasındaydı. Doğru mudur? Peki 11'den 10 çıkardım. X neyle ne arasında? 10, 11 daha 21 diyorum. 1 ile 21 arasında. Fakat şurada x'in bir aralığı daha var. X kare neyden büyük? 81 artı 12'nin karesi kaç geldi? 144 mu geldi arkadaşlar? 144, 81 daha x kare neyden büyük o zaman? 225'ten büyük. 225 neyin karesi? 15'in karesi. O zaman 15'ten büyük x sayım ne arkadaşım? 16 mı? Tamam. O zaman 15 ile x'in değer aralığı nedir? 15 ile ne arasında diyeceğim? 21 arasında. Evet, bu aralıklarda hangi sayıları alır? 16. Bakın 16 dahil burada. 17, 18, 16'yı burada da bulmuştuk gördüğünüz gibi. 19 ve 20 değerlerini alır. Benden değer aralığını istiyor. O zaman cevabımız budur diyoruz arkadaşlar. Diğer örnekle devam edelim. Diğer örnekle devam edelim. Güzel. Bir dipnot daha vermişler bize. Hemen bakalım. Dipnotlarımız biliyorsunuz ki önemli. İkizkenar üçgenlerde taban açılar dar açıdır. Yukarıdaki ABC ikizkenar üçgeninde alfa 90'dan küçüktür. İkizkenar üçgen neydi? İki tane açısı aynı, iki tane de kenarı aynıydı. Doğru mu? O zaman bakın alfalar evet birbirinin aynısı, kenarlar da ortak. O zaman bu ikizkenar diyorum. Bakın ikizkenar bir üçgende taban açılarımız neydi? Dar açıydı. Dar açı nedir arkadaşlar? Bir hatırlayalım. 90 dereceden küçük açılar. O zaman alfayı ne kabul ediyorum? 90'dan küçük kabul ediyorum. Hemen bir örnekle devam edelim. Yukarıdaki ABD üçgeninde <clears throat> AB AC'ye eşit ve onlar da 12 santim. CD 16 santim. Evet, AD ve CD 16 olarak vermiş. Yukarıda verilenlere göre AD x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerin toplamını bulunuz demiş bizlere. Bulalım. Şimdi benim şu x ile ilgilenmem lazım. Ama x burada değil, şurada. Şuradaki üçgende, doğru mu? Bakın şimdi burada bir ikizkenar varsa o zaman şu taban açılarına alfa alfa dersem bu alfa 90 dereceden küçük. Değil mi arkadaşlar? Mesela ne diyelim, alfa benim için 80 olsun. Doğru üzerindeki açıların toplamı 180 değil mi?
O zaman şurası da 180 eksi alfa. Yani geniş açı mı oldu arkadaşlar? Doğru mu? 180 eksi alfa. Yani burası, bu açı ne oldu? 90 dereceden büyük mü oldu? Peki 90 dereceden büyükse nasıl yapıyorduk? X'in karesi büyük, 12'nin karesi artı 16'nın karesi mi diyorduk arkadaşlar? Peki x kare büyüktür, 12'nin karesi 256, 16'nın karesi 144 mü geldi? Yani x'in karesi neyden büyükmüş? 400'den büyük müymüş arkadaşlar? Tamam. 400 dediğimiz 20'nin karesi değil mi? 20'nin karesinden büyük x sayımız ne olur arkadaşım? 21 mi olur? Tamam. X o zaman 21 olabilir. Ama şimdi bana ne diyor bu soru? En büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamını bulunuz diyor. X için başka ne söyleyebiliriz? Nasıl bir aralık bulabiliriz? Farkları ile ne arasındaydı? Toplamları arasında. Peki 16'dan 12'yi çıkardım. 4 mü geldi? 4 ile 16, 12 daha 28 arasında. Fakat x neyden büyüktü? 20'den büyük müydü? O zaman artık bu değer olmayacak. X 20 ile ne arasında olacak arkadaşlar? 28 arasında olacak. Peki 20 ile 28 arasında en küçük değer nedir? Bu arada en küçük değerimiz nedir arkadaşlar? 21'dir. Peki en büyük değerimiz nedir bu aralıkta? 27'dir. Benden bunların neyini istiyor? Toplamlarını istiyor. Topladığımda ne gelir arkadaşım? 48 değerini buluruz diyoruz arkadaşlar. Hadi sorularla devam edelim. ABC üçgeninde A açısı 90 derece, BD 5 santim, DC 12 santim. Yukarıda verilenlere göre BC A'nın değer aralığını bulunuz. Burada çok güzel bir soru bu soru aslında. Bakın dikkatli dinleyin, şunu uygulayacağız. Şimdi bir kuralımız vardı arkadaşlar. 90 derece şuraya alfa, şuraya beta dersem açılar konusunda görmüştük bunu. Ünitenin en başında aslında. D açısı burada neye eşitti? Alfa artı beta artı 90 dereceye. Yani şu üç açının toplamı bana D açısını verecek. Aslında bakın bu çok çok önemli. Bunu görebilmemiz çok önemli. Neden? Demek ki D açısı 90 dereceden büyük diyorum. D açısı 90 dereceden büyük diyorum. O zaman ne diyeceğiz? D'nin gördüğü A açısı mı? A kare neyden büyük? 5'in karesi artı 12'nin karesinden büyüktür diyorum. Peki buradan ne gelir arkadaşlar? A kare büyüktür 25 artı 144. Yani A'nın karesi neyden büyüktür?
169'dan büyüktür. Tamam. 169'dan büyükse şimdi bir aralık daha bulmam lazım. Peki o aralığı nasıl bulacağım? Farkları ile toplamları arasındaydı. Dersin en başından beri bunu kullanıyoruz. Çok önemli demiştim sizlere. Şimdi farklarını alalım. 12 eksi 5 ile A ne arasında arkadaşlar? 12 artı 5 arasında. 12'den 5 çıkardım. 7 ile 17 arasında. Fakat yukarıda bir şey daha gördük. A kare 169'dan büyüktü, doğru mu? Yani evet yine 17'miz olacak arkadaşlar. Şöyle yazalım. A'nın karesi artık buradaki 7 gider. O zaman 13'ün karesinden büyüktü ya. Dolayısıyla 14, 15 diye gidecek. O zaman aralığımız nedir? 13 ile 17'dir diyeceğiz. Sıradaki soruyla devam edelim. Güzel bir mutlak değer sorusu. ABC üçgeninde A açısı 80 derece, B açısı 60 derece. Yukarıda verilenlere göre A fark B, B fark C, C fark A ifadesinin eşitini bulunuz demiş ama mutlak değer içerisinde. Burada mutlak bilgisi de bizler için önemli aslında. Haydi o zaman bakalım. Bilinmeyen bir açımız var. Bu açıyı bulabiliriz. 80 artı 60 kaç geldi arkadaşlar? 140 geldi. 180'den üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 140'ı çıkardım. Kaç derece buldum arkadaşım? 40 derece buldum. Yerleştirdim. Şimdi devam edelim. A fark B. Bakalım. A dediğimiz şey 80 dereceye tekabül ediyor kenar. B neye tekabül ediyor? 60 ama. Yani A B'den büyük. Eğer içerisi pozitifse aynen çıkıyordu. Yani bu dışarı A eksi B olarak çıktı. Güzel. B eksi C'ye bakalım. B kaç derece arkadaşlar? 60 mı? C'de 40 mı? Yine büyükten küçük çıkardım. İçerisi pozitif. Bu mutlak değer konusunda görmüştük arkadaşlar bunu. İçerisi pozitifse ifade aynen çıkacak. Peki C eksi A'ya bakalım. C kaç derece arkadaşlar? 40'ı görüyor. A kaçı görüyor? 80. Bakın 40 eksi 80 içerisi negatif mi? Eğer negatifse önünü eksi alarak çıkacak. Eksiyle çarptım, eksi C, eksiyle çarptım, artı A. Hadi gelin bu ifadeyi düzenleyelim. Eksi B artı B birbirini ne yaptı? Götürdü arkadaşlar. Peki A, A daha 2A oldu. Eksi C, eksi C daha eksi 2C oldu. O zaman cevabımız ne geldi? 2A eksi 2C geldi diyoruz. Bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki online dersimizde görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.